Baba keçini.
Oğlak bu. Keçi yavrusu yani. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Ankara Büyükşehir...
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Evet. Kızımdan da sizlere kocaman bir merhaba. Bugün Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin bir diğer parkı, yeni parklarından bir tanesi Gazi Parkı'ndayız. Öncelikle tam olarak nerede olduğunu söyleyeyim ben size. Çiftlikteki kokoreççilerin bulunduğu yerde, hemen onların arkasında Bahçekapı Caddesi ile Çiftlik Caddesi'nin arasında. Ama dediğim gibi hemen kokoreççilerin arka tarafında yer alıyor. Bir tarafı Söğütözü'ne, Cumhurbaşkanlığı tarafına çıkan o ara yolun hemen sol tarafında. Burada gördüğünüz gibi oyun alanları var çocuklar için. Evcil hayvanların olduğu bir yer var az önce. Keçileri, tavus kuşları, diğer tavuk türlerinden hayvanları sevdik. Ama yoğun bir kalabalık var. Çok güzel bir park olacağının işaretlerini veriyor. Biz de Eryaman bölgesinden buraya geldik. Kızılay bölgesine, tabii ki Kızılay Gazi Mahallesi, hatta Yeni Mahalle'ye daha yakın bir noktada güzel bir park oluşturmuş Ankara Büyükşehir Belediyesi. Ben ara ara sizlere burada izlenimlerimizi aktaracağım. Evet, parkın bu bölgesinde uzun bir yürüyüş yolu ve bisiklet yolu var. Aynı zamanda ağaç ev şeklinde onu andıran böyle yüksek yerden belli seviyede yüksek oturma yerleri yapılmış. Evet, burada 3 tane basketbol sahası var. Yan tarafında plaj voleybolu oynayabileceğiniz bir alan var. Tenis kortu var. Bir yan tarafındaki futbol sahası mı? Bakalım, ilerliyoruz yavaş yavaş. İşte basketbol sahaları burada. Plaj voleybolu. Gayet güzel. Etkinlik bile yapılabilecek düzeyde. Tabii ki tribünleri vesaire yok ama burası da bir loca gibi olmuş. Buradan izlemek için güzel. Ve çocuk basketbol sahasıymış şurası. Karşı tarafında voleybol sahası var. Tenis kortu dedim. Özür dilerim, voleybol sahası var. Burada belediyenin kafesi var. Her yerde olduğu gibi. Gayet güzel bir yer arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, tenis kortu da burada arkadaşlar. En sonda böyle devam ediyor. Şöyle gösterelim.
Tam ileride
Şurası belediyenin kafesi.
de hayvan. Arkadaşlar tam ileride Atatürk'ün şurada midilli var. Midilli.
Bak şimdi onu normal.
Skip to my Lou, my darling. Loo, loo, skip to my Lou, Loo, loo, skip to my Lou, Loo, loo, skip to my Lou, skip to my Lou, my darling. Off to Texas 2 by 2, off to Texas 2 by 2, off to Texas 2 by 2. Skip to my Lou, my darling.